Herkese merhaba. Bugün hepimizin bildiğini sandığı bir konuya çok daha farklı bir açıdan bakacağız. Yeri sarsan o devasa güçten bahsediyorum. Peki yeri sarsan şey ne? Bu soruyu sorduğumda muhtemelen hepimizin aklına gelen ilk cevap aynı, değil mi?
Tabii ki tektonik plakalar, yani gezegenimizin kendi iç dinamikleri, o devasa levhaların bitmek bilmeyen hareketi, doğal depremlerin sebebi bu. Bunu hepimiz okuldan biliyoruz.
Ama ya size bu hikayenin sadece bir kısmı dersem? Ya resimde bizim de olduğumuz, giderek büyüyen bir faktör daha varsa?
Hadi o zaman konuya derinlemesine girelim. İlk olarak işin doğa kısmına, yani hepimizin bildiği o doğal depremlerin inanılmaz gücüne bir bakalım. Şimdi bakın, burada büyüklük ölçeğini doğru anlamak çok önemli. Mesela altı nokta bir büyüklüğündeki bir deprem güçlüdür, evet. Ama sekiz nokta sekizlik bir deprem bu altı nokta birlik depremden tam bin tanesinin enerjisini tek seferde açığa çıkarmak demek. Aradaki fark gerçekten akıl almaz. İşte doğanın gücü böyle bir şey.
Peki doğanın gücü bu. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Resme biz, yani insanlar nerede dahil oluyoruz?
İşte anahtar kelimemiz burada devreye giriyor. Tetiklenmiş sismisite. Ne demek bu? Çok basitçe bizim, yani insanların faaliyetlerinin sebep olduğu depremler ve sarsıntılar demek. Evet, yanlış duymadınız, artık depremleri tetikleyebiliyoruz.
İyi de nasıl? Yani biz yeryüzündeki faaliyetlerimizle kilometrelerce derindeki fay hatlarını nasıl oluyor da etkileyebiliyoruz? İşte asıl merak edilen soru bu.
Ve cevaplar oldukça çeşitli. Bakın, baraj inşaatları, madencilik, jeotermal enerji, hatta kaya gazı çıkarmak için yapılan operasyonlar, atık suları yer altına pompalamak, bütün bunlar gezegenin o hassas dengesiyle oynayarak depremlere yol açabiliyor.
Peki bu süreç nasıl işliyor? Aslında mantığı çok basit. Şöyle düşünün, yerin derinliklerinde zaten gerilim altında bekleyen kilitlenmiş fay hatları var. Bizim yaptığımız şey, mesela yer altına yüksek basınçla sıvı enjekte etmek, bu fay hattındaki basıncı aniden değiştiriyor. Bu sıvı bir nevi fay hattını yağlıyor, sürtünmeyi azaltıyor ve kilitli olan fayın aniden kaymasına, yani bir depreme sebep oluyor. Bardağı taşıran son damla gibi bir etki yaratıyoruz aslında.
Ve sakın bunun sadece teorik bir olasılık olduğunu düşünmeyin. Bu şu anda dünyanın dört bir yanında yaşanan gerçek bir olgu. Örnekler gerçekten de çok çarpıcı.
Mesela şu rakama bir bakın. yedi nokta dokuz. Bu iki bin sekizde Çin'in Sichuan eyaletinde yaşanan dev bir depremin büyüklüğü. Ve bu depremin yeni inşa edilen devasa bir barajın rezervuarında biriken suyun ağırlığıyla, evet suyun ağırlığıyla tetiklendiğine dair çok güçlü kanıtlar var. İnsan yapımı bir projenin ne denli yıkıcı sonuçlara yol açabileceğinin belki de en korkutucu örneklerinden biri bu.
Ve bu tek bir örnek de değil. Bakın tabloya baktığımızda sorunun ne kadar yaygın olduğunu görüyoruz. Amerika, Oklahoma'da atık su enjeksiyonu yüzünden beş nokta sekizlik bir deprem yaşanıyor. Avustralya'da madencilik beş nokta altıyı tetikliyor. Kanada, İspanya, İsviçre. Farklı ülkeler, farklı endüstriyel faaliyetler ama sonuç hep aynı. Bizim yüzümüzden olan depremler.
Bütün bunlar akla şu ilginç soruyu getiriyor. Peki madem bu sarsıntıların tetiğini biz çekiyoruz, o zaman bunu kontrol altına alabilir miyiz? Hatta belki durdurabilir miyiz?
İşte burada doğal ve tetiklenmiş depremler arasındaki en kritik fark ortaya çıkıyor. Doğal depremlerin ne zaman olacağını kestiremiyoruz ama bizim tetiklediklerimiz, onlar doğrudan bizim faaliyetlerimize bağlı. Yani ne zaman, ne kadar basınç uyguladığımızla depremlerin zamanlaması ve şiddeti arasında bir ilişki kurabiliyoruz.
Bunun en net görüldüğü yerlerden biri İspanya'daki Castor projesi. Olay şu, bir şirket denizin altına gaz depolamak için enjeksiyona başlıyor. Kısa süre sonra ne oluyor dersiniz? Bölgede yüzlerce küçük deprem kaydedilmeye başlanıyor. Hükümet paniğe kapılıp durdurun diyor ve enjeksiyon durduruluyor. Sonuç? Depremler bıçak gibi kesiliyor. Bundan daha net bir neden-sonuç ilişkisi olabilir mi?
Demek ki bir çözüm yolu var. Eğer bölgeyi hassas sismik sensörlerle sürekli izlersek, sarsıntılar tehlikeli bir seviyeye yaklaştığında dur diyebiliriz. Tıpkı bir trafik ışığı sistemi gibi. Yeşil ışıkta devam et, sarıda yavaşla, kırmızıda dur. Bu sayede riski yönetmek tamamen bizim elimizde olabilir.
Bir an durup düşünelim. Bu ne demek biliyor musunuz? İnsanlık olarak artık gezegenin en temel, en güçlü doğa olaylarından birine, yani depremlere müdahale edebiliyoruz. Onları tetikleyebiliyoruz, hatta potansiyel olarak kontrol edebiliyoruz. Bu, kelimenin tam anlamıyla deprem mühendisliği yapmak demek.
Ancak bu muazzam jeolojik güç beraberinde devasa bir sorumluluğu da getiriyor. Enerjiye olan ihtiyacımızla gezegenin dengesi arasındaki o ince çizgide yürümeye hazır mıyız? İşte bu sorunun cevabı geleceğimizi şekillendirecek.